Ufak olduğu için bütün balıkları denize tekrar döküyoruz. Günah yavrular. Yavru kopez.
Baştan baştan yüklenin ha devirdim bak büyüyor ya böyle baş tarafa.
Denize tekrar bırakıyoruz hepsini.
Arkaya zorlama gelin buraya ortaya hele.
Bütün balıkçılarımızın yapması gereken bu. Ama bazı balıkçılarımız yavru balıkları yem diye çok ucuz paralara satıyor ve denizi bitiriyorlar.
Arkayı bırakın da arka tarafı çekmeyin, burayı çekin ya. Yığdınız önü baş tarafa.
Gördüğünüz gibi tekrar denize bırakılıyor.
Bir tane ölmüyor ha, görüyor musun?
Bütün balıkçılarımızdan aynı uygulamayı yapmayı bekliyoruz. Lütfen yavru balıklar yakalamayalım.
Ya çekin o baştan batakların alttan çeksene hanım.